Dur bir saniye.
Git buradan.
Efendim neler yapıyorsunuz?
Gavır gavır mantar yapıyorum efendim. Ha, gerçekten harika bir şey. Herkes de ağzının tadını gerçekten çok iyi biliyor. Gerçekten.
Efe Bey?
Oo, merhabalar. Bugün size çok önemli bir tarihi eserden, bir kültten bahsedeceğim. Killing'in Otogar şarkısı. En sevdiğim sözü de bulacağım hemen. Aa, bulamadım, bulamadım.
Ya
<laughs>
<laughs>
Bu topraklarda faşizm var.
Herhalde abla. Ben anarşistim. Queer anarşist.
Homoseksüel anarşist.
Queer anarşistim. Türkiye'nin ilk queer anarşistim.
Ülkenin ilk queer anarşist.
Dünyanın
What is this queer anarchy?
da ikincisi.
Queer anarchy.
This is pure anarchy is in democracy and
Democracy, democracy and anarchy.
tamam hobby.
Tamam yeter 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 yeter. Hoca dur, hoca dur.
Hobby. Is this defended?
Hoca banlatacaksın YouTube'dan.
Is defended?
Hoca efendimizi bağırta bağırta.
Defended.
Ne?
Babasını salmamış.
Gelin efendim gelin.
Hoş bulduk. Şöyle aynen.
İçeri girebiliyorsun.
Bu arada ses görüntü canlı yayına gidiyor.
O ne lan?
Oo.
<laughs>
PlayStation almam, oyun alırım. Okidoki.
Gözlerim buhurlandı.
Oğlum burası şey mi? Toplama kampı mı? Yıkılacak mıyız?
Hamam gibi.
Çok mu sıcak?
Kadınlar hamamı.
Açıyor.
Isıtmış çoktan.
<laughs> Yılbaşı ağacına bak.
<laughs> Çok iyi bu arada.
Allah'ım.
Geçen sene bunu kullandım.
Kuçu. Fuçu fuçu fuçu.
Lan dur dur. İstiyorsan OnlyFans yap.
Hayır sen çek yani. Bizi çek yani. Kısa kırık arası tamam olmaz abi.
Arkadaşlar 3 tane kanka gay olmaya karar verdik ve gay hayatı yaşıyoruz.
I'm gay.
Yasin'in masasını düzenledim.
Gastronomi bölümündeyim. Gördüğünüz üzere. Gastronomi. Orada köy mantılarımız pişiyor. Fırınlanmış. Haşlanıyor. Burada da kabuklu patates yapacağız. Köy usulü. Güzelce yıkıyoruz.
Kameralarımıza bakar mısınız?
Uğur Bey.
Cidden var bak bu. Göstersene. Yasin.
Ya ben Squirtle'a benzeyen erkeklerden hoşlanıyorum.
Sıfır.
Efe'nin tipi olduğunu düşündüğü adama bak.
O kim bu arada?
Barba.
Kratos.
Diablo.
Sen nereden tanıyorsun diyor ya. Bir filmden mi?
Ne bileyim oğlum, oyun karakteri o.
Ha.
Yani ama şu an sevgilim var. Olmaz öyle şeyler, yasak.
İşte bir sikeyim.
Ya dalga geçiyorum ya. Aynen gidip götümü siktireceğim Barış'a.
Efe'nin tipi.
Evet.
Efe'nin tipi gerçekte bu.
Aa evet, bu bu arada.
Manyak ya.
Dedi işiyoruz.
İğrenç bu arada ya. Yasin ne diyorsun sen buna?
İlginç valla.
Abi çok kötü bu ne?
Oğlum şu an bile orgazm oldum, saçmalamayın.
Dur bir şey diyeyim. 1000 tane olsa bir tanesini bana ver
İğrençsin ya.
Bak şu an bile
oğlum.
Vermem.
orgazm oldum, saçmalamayın.
Ölsem vermem. Ölsem ölürüm. Ölürüm yine vermem.
Efendim neler diyorsunuz?
Efe ben senin objektifolojine sokayım ya. <laughs> Ben senin tipolojine sokayım. Tıtıra tıtıra.
Ya oğlum.
Nohut. İntihar edecek gibi.
Verse sikmez misin?
Fitriyatına sokayım.
Ya saçmalamayın ya.
Terbiyesiz ahmak. Bak onun için. Tamam direkt çek.
Çok iyi araba sürerim.
Odaklan. Ha.
Oo olmuş bu arada ha.
Olmadı olmadı.
Ama biraz da taştan ortası falan.
Ben çevireceğim.
Aa taşla.
Çok iyi araba sürerim.
Ha kaşık. Şuraya koyuyorum.
Ben bunu nasıl?
Tava olsaydı orada çevirirdim. Ha şuraya koy tavanı.
Antalya falezlerde geziyorum ananı Oğlum ağaç nasıl arabadan güçlü olabilir ya?
Oradan olmaz.
GTA oyunlarının bir olayı o işte.
Bir de kırılabilir.
Şöyle yapayım ben.
Hesapta şeymiş işte, doğanın yıkılamayacağını anlatıyormuş.
Mubi filmi izlemiş.
Yok gayet iyi yaptım.
Gayet iyi yaptın.
Sanat, Mubi filmi izlemiş, sanat tarihi.
Serhat çok iyi kabul.
Gayet iyi.
Sinefili şey.
Ne kadar daha ne olsun işte. Yeterli. Ben hallet şey yapardım da şu an şunu
Hallediyorum hallediyorum.
Öldü.
hocalar yemek yapıyor. Bu arada.
Kafasına kafasına vuruyor.
Ama şöyle bir şey var. Güzele bakmak, güzel bakmak değil, güzel bakmak sevaptır.
Güzel bakmak sağ.
Bu var.
Ya Ali.
Dır yani.
Aa para. Bana bir şeyler sat. Burada bir yerde siyahçı vardı sanki ya.
Çok mantıklı değil mi?
Ha evet.
Çok iyi o. Ben çok kıskandım biliyor musun?
McDonald's hala duruyor mu acaba? Lan!
American Psycho'yum.
Dijital kamera da var.
That's racist bro.
Evet. No.
Şerbet ne durumda?
Ne?
Kaynıyor. Bendeki de Sony'ydi de. Cyber bu dijital kamera.
Ha.
Bizim fotoğrafımızı onunla çekmişti geçen sefer.
Limon yok sanırım değil mi? Baktın mı?
Yok yok. Bakma.
Şu mu silahçı ya? Değil.
Limonu sıkın. Biliyorsun.
İnteraktif. Abi o kadar adam öldürdüm. Polis hala harekete geçmedi ya. Bu ne amına...
Evet, içeri alacağım bu videodan sonra.
Yani.
Hayati ve kas gevşetici.
Buraları keserim.
Kas gevşetici majajik galiba.
Kas gevşetici.
Doğru.
Yok. Ya ne?
Efe var. Efe var.
Hazırlıyorum.
<laughs> Meze hazırlıyorum.
Meze hazırlıyorum.
Ay, meyve mezesi. Şarap yanına. Bu arada dondurma Hindistan cevizi ve mango.
Aa, silahçı buydu galiba.
O antik şeyleri sen seçtin değil mi? <laughs> Nasıl bir Köpek öldüren.
Ama çok indi. 90 liradan bak 90 çok düşmüştü.
Gay Gordos yazıyor lan.
90 liradan 45 lira düşmüş. Sen düşün. Fiyata bakar mısın?
Gay Gordos.
Güncel hiç umurumuzda olmayan bir olay söyleyin.
Timothy ile Kylie Jenner ayrılmış diyorlar arkadaşlar.
Abi of ya, nasıl ayrılırlar?
Justin Bieber götten veriyormuş.
Ya.
Justin Bieber götten veriyormuş.
Abi nasıl götten verir ya?
<laughs>
Biraz daha şey olsun mu Sera?
Olsun canım. Bir
Nohut.
Ya şehrin amına koydum.
tur daha şey yap.
Ben bu arada bir şey diyeyim mi? Onlardan çok hoşlanıyorum. Sera, Sera diyorum ama ses sıkıntı var mı?
Nohut.
Şu an kaydediyor.
Bir sufle yapacaktım.
Hı.
Çok güzel sufle yaparım.
Böyle şey oluyor.
Sufle yapacaktım da sonra bir vazgeçtim.
GTA Vice City oynuyoruz.
Tommy Vercetti.
Herhalde ya.
Arkadaşlar halkımız sokağa dökülün diyen birileri var. Anlamadık. Bir sorun mu var dışarıda? Biz burada GTA Vice City oynuyoruz.
Ya sen ne anlatıyorsun ya?
Polise vuruyor.
Kim vuruyor?
Ayın 13'ü olmuş. Günlerden de perşembe. Ne var ne yok cebimde. Deri montun içinde.
İçinde.
400 gramlardan az çıktı ya.
Tav olmuşum dünyaya vurdum.
Dünyaya vurdum
400 gramlardan
Sinirlendi.
Neydi ya?
daha fazla çıkması gerekir.
Açacağım.
<laughs>
Ya da serseri polise pandik attı. O da çok iyi.
O zaten söyledim.
Hayır o değil ya.
Ayın 13'ü oldu. O.
Evet oymuş. Ayın 13'ü olmuş. Günlerden de perşembe.
Günlerden de perşembe. Ne var ne yok cebimde.
Ne yok cebimde.
Deri montun içinde.
Olsun içinde.
Sayfayı
Tav olmuşum dünyaya.
Tav olmuşum dünyaya vurdum şişeyi duvara.
O kadar kötü ki.
Duvara.
Çok kötü.
Vurdum polisin
Çok kötü.
Vaya.
kafaya.
Gerçekten.
Bir anda. Ay ay.
Müziğe bildiğin hakaret yani.
Ay ay.
Ay.
Tamam, odaklandı.
Ay.
Ay
Köpekle vuruldu.
Kovalamaca başladı.
Başladı arka sokaklara taşındı.
Arka sokaklara taşındı.
Polis çıktı önüme, silahı da belinde.
Yine da belinde.
Dedim alırım bak onu sokarım senin götüne.
Onu karım yine. İşler hiç öyle olmadı.
İşler hiç öyle olmadı, silah yine bende
Silah yine bende
Terbiyesizler.
patladı.
patladı.
Oy oy.
Oy oy.
Gençlik bitmiş, gençlik kalmamış. Nerede adab muaşeret?
Oy oy.
Oy oy.
Sonra Avrupa bizi kıskanıyor.
Oy oy.
Bu adab muaşeretsizler varken Avrupa bizi nasıl kıskansın?
Oy oy.
Sattık geceyi kodeste harcadık.
Avrupa'ya laf atıyoruz ama hiç kendimize bakmıyoruz.
İşkence de gördük tabi. Ertesi gün elimize
Ertesi gün elimize yollandık.
O dibine
gazetelerde böyle yazdı.
Öyle yazdı serseri polise pandik attı.
Serseri polise pandik attı. Namus meselesi tabi.
Var ya ama nasıl biliyor musun?
Söylesi abi.
Ağzına kadar full doluydu.
Polis burada çok haklı.
Ve diğer pencere aç.
Haklı. Oy oy.
Oy oy. Aa, polis sıkıyor.
Daha iki paket. Bir de Efe'yle diyoruz ki daha az. 5 paket de az. Daha iki paketi yaptık. Bir paketi zor yedik. Bir de 5 paket az diyoruz.
Oha.
Aa.
Ya 400 gram nereden daha.
400 gram var.
Serserinin polise pandik attığı görüntüler.
Armut ne kadardı? Armut 1,5 kilo.
İşte o olaylar.
Oğlum oyun nasıl kasıyor ya?
Solcu gazetede.
Ablamla da. Bir şey diyeyim mi? Azıcık, azıcık benzeriz. Ama çok
Serseri polise pandik attı.
bu hale geri dönsem olmazdı.
Namus
Çok bayılıyorum.
Yok.
meselesi. Tabi polis burada çok
Yok.
Çok kıskandım şu an.
haklı.
Öldüm.
Beceriksiz.
Bakması zor oluyor muydu uzun saçın?
Zor.
Yaramızda kalsın.
Yıllardaki bir bok olmaz bu ülkede.
Sığmadı şiirlere, şiirlere taştım.
İnsanlar aptal, ahmak. Mekten çok uzak. Sen biliyorsan
Unutmadım yine, büyüklük bende kalsın.
oha! Sil.
Ah kadehler <laughs> kırıldılar sana bu gece.
O bu şey.
Bu ne la, güllaç mı yapıyorsun?
<laughs>
Oğlum güllaç lan bu. Güllaç mı?
Güllaç değil değil. Meyve.
Lan güllaç bu nasıl değil?
Meyve.
Bunu nasıl küçültebilirim?
Neyin meyvesi bu?
Bu <laughs> of ya çok komik.
Çok yakın çekiyor.
Allah'ım ya.
Bir dakika.
Aa, nice.
O sahne güllaç mı yapıyor, yerinden alsana.
Oğlum güllaç bu.
Bak nar.
Ne meyvesi bu?
Bu Levant marı. Şu armut. Bir tadına bak. Bu armut.
Geberirsin.
En altında da muz var.
Elma lan bu.
Armut armut.
Oha!
Deveci armut bu. Aynen öyle.
Ya.
Deveci armut.
Çalış. Aa ne oluyor lan?
Oğlum patlatmayın lan bu arada.
Değil.
Hava çıkıyor lan.
Aa evet lan.
Manyak mısınız siz?
Neyden?
İşte bu ülkede faşizm var.
Patlatacaksınız. Şuraya şey koymayın.
Burası şey olmuş bunun. Onu ters çevireyim ben.
Bir dakika.
Ya otogar kim ne
Onu da çekeceğim.
Herhalde.
derse desin bu
İlk kez künefe yiyecekmiş Yasin.
Evet.
faşizm var.
Künefe Farsça'da ne demek biliyor musunuz?
Efe söylemek ister misin?
Neyi?
Künefe Farsça'da ne demek?
Efe'nin götü demekmiş.
Evet. Kune Efe, Efe'nin gözü demek. Gerçekten bu arada.
Oğlum bunlar orospu mu?
Ağlıyorum.
O yüzden Farslar künefe demezler. Yasin.
Kadınları giyimlerine göre yargılamayın. <laughs>
Hayır galiba.
Herhangi bir kadın ya o.
Yasin.
Görüyor musun?
O yüzden Farslar künefe demez.
Slut shaming. <laughs>
Künefe, künefe şey derler.
Bu ülkede faşizm var.
2000.
Sude sen bunu nasıl aldın kız buraya?
Ben hallederim. Yasin ben bunu sana şey yaptım.
Ben bunu ters çevirdim de.
Hı.
Ya dur. Sen işi uzmanlık yaptım.
Ha şey yaptın şöyle değil mi?
Bekle şimdi.
Ben bir dur ben sana tutuvereyim.
Bunu. Bunu şöyle
Ha tamam.
Dışarıda
Çok sıkıntı. Heh.
Şunu
yağmur
Tamam.
koklasana bir.
yağıyor.
Zorla bakar mısın?
Nasıl?
bir tık düş elini andırdı.
İçeceksiniz bunu.
<laughs> Teşekkürler.
Oha, polis arabası mı bu? Evet. Gel.
<laughs>
Gel.
Yok çıkar.
Oha oha oha. Sık bakalım, sık bakalım. Biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, cobunu bırak, delikanlı gör bakalım. Oğlum. Gezi lan, gezi. Çarşı, çarşı. Çarşıya çıkış yok. Bak siyahi olduğum için beni dövüyor. Ay, kesinlikle arabasını yumrukladığım için değil.
Black Lives Matter.
Aha gel lan gel. Oha silah çekti. Ananı sikeceğim. Bekleyin. Bekleyin. Çık. Bir saniye. Oha ne oldu? Oha!
Amerika'daki bir siyahinin ortalama bir günü. Bindi, sonunda başardın. Finally.
Polisin gelmesi gerekiyormuş.
Oğlum oyun kasıyor.
Ben masumum. Hakların kardeşliği.
<laughs>
AK.
Dur dönüp ezeceğim onu. Lan!
Onlar seni.
Dönemiyorum. Son of Anarchy final. Sık bakalım, sık bakalım. Biber gazı sık bakalım. Kaskını çıkar, jobunu bırak, delikanlı kim bakalım. Oğlum araya alıyorlar beni. End of Evangelion Asuka.
Ay sürmedim. Ya.
İzleyenler beğendi, izlemeyen pozerlar burada mı?
Tarihçi agalar anladı.
Tarihçi agalar anladı.
Pozlarını sikeyim seni.
Aa aracım. Devlet malına zarar. Devlet malına zarar.
Devletle iktidar ayrı şey kardeşim.
Devlet malına zarar. Hayır.
Kardeşim devlet ayrı, hükümet ayrı.
O sırada hükümet.
<laughs>
O sırada devlet.
Bu videoyu ben yayınlamayacağım, belli oldu.
İstersen yayınla arkandayım yaz. Bizim de geleceğimiz.
Yakalayamıyorlar.
Şey yapmışlar.
İşte bu videoyu yayınlarsam benim sonum bu. Oyun dondu.
Ne oldu? Silemiyorum.
Benim sonum bu.
Yok artık öyle bir hayatın yok.
Evet. Oyun dondu.
Oyun yok.
Sık bakalım. Sık bakalım.
Evet, oyunu bozdunuz.
Oyun beni bozdu. Kesinlikle devletimizin memuruna saygılıyım. Vergimi de yatırıyorum.
Biz de genç olduk.
An itibariyle 2025'e girmiş bulunmaktayız.
Evet.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Bu yani yıl hep kafirlerin oyunu, sen de hacı hoca olmuşsun, bunlara uyuyorsun.
Lan kaset bitiyor. Durun. Hızlı. Yeni yıldan beklentiniz, kaset bitiyor.
Mutlu ölüm. Şaka.
Ölmemek.
Şöyle oturaklı bir koca bekliyorum.
Tamam Sayın Başar.
Yurt dışına çıkmak.
Eve çıkmak tamam.
Çok ünlü bir edebiyatçı olacağım.
Ya bu yılda, bu yılda.
Ama
Ha, etimoloji.
bu yıl bulunduğum durumdan devam etmek.
Güzel.
Ben etmek, daha da yükselmek.
Yurt dışına çıkmak.
Tamam. Benim de çizim yapmak. İyi günler. Görüşürüz.